Konya'da görevi başında öldürülen doktor Ekrem Karakaya'nın ardından sağlık çalışanları grev kararı almıştı. Bugün grevin ikinci gününde Ankara'da Sağlık Bakanlığı önüne siyah çelenk bırakılmasına polis izin vermedi. Konya'da bir imamın cuma hutbesinde sağlık çalışanlarını eleştirirken kurduğu "Sen olsan öldürmez misin" cümlesi büyük tepki çekti.
Konya'da görevi başında öldürülen Doktor Ekrem Karakaya'nın ardından seslerini duyurmak isteyen, sağlıkta şiddete son demek için grev kararı alan doktorların iş bırakma eylemlerinin ikinci gününde bu kez de Ankara'da Sağlık Bakanlığı'na siyah çelenk bırakma hamleleri polis engeline takıldı. Bir gün önce İstanbul'da sağlıkçılara müdahale etmişti polis. Bu kez de el konulan çelengi geri alamayan hekimler oturma eylemi yaptı. Polisi de protesto etti.
Eğer gerekli önlemi almazsanız biz alacağız ve bilin ki süresiz iş bırakacağız.
Sen vardın hastaneden boş döndün. İğne yapılacak. Oğlum ölecek elinde. Doktor da dedi ki bugün grevdeyiz. Öldürmez misin sen? Dövmez misin? Sövmez misin?
Türkiye Konya Şehir Hastanesi'nde katledilen doktoru sağlıkta şiddeti konuşurken Konya'da bir cami imamının cuma hutbesinde sağlık çalışanlarının 2 günlük grev kararını eleştirirken kurduğu "sen olsan öldürmez misin" cümlesi tepki çekti.
Yani bu neyi getirir? Daha fazla doktorların öldürülmesini getirir ya. Tahriktir ya. Herkes akıllı olsun kardeşim.
Konya Şehir Hastanesi'nde bir doktor alçakça şehit ediliyor. Aynı Konya'da bir imam hak arayan doktorlar için sen olsan öldürmez misin diye vaaz veriyor. Diyanet İşleri Başkanı Ali Erbaş, ses versene İmam Efendi.
Bir din görevlisinin ağzından çıkan bu sözler şiddete, cinayete, hatta katliama çağrı niteliğindedir. Türk Tabipleri Birliği olarak hem Diyaneti hem de adli makamları derhal harekete geçmeye çağırıyoruz.
Konya Valiliği o imam hakkında soruşturma başlattığını duyurdu.
Giderlerse gitsinler diyen Sayın Cumhurbaşkanı hala Doktor Ekrem için bir taziye mesajı yayınlamadı. İşte bu saldırıyı yapanlar kimi zaman bu söylemlerden cesaret alıyor.
Cumhurbaşkanı Erdoğan öldürülen doktorun ailesini arayarak taziyelerini iletti. Gereken önlemlerin alınacağını söyledi ama kamuoyuna o saldırıya ilişkin sözlü ya da yazılı bir açıklama yapmadı. Davutoğlu sağlıkta şiddetten iktidarı sorumlu tutarken önerilerini de sıraladı.
Hastanelere X-ray cihazları, gerekli güvenlik donanımları sağlanmalı. Hekimlerimize saldırı konusunda ihtisaslaşmış sağlık mahkemeleri kurulmalı.